Merhaba arkadaşlar. Canlılardaki madde taşınımlarının aktif taşıma konusu ile devam ediyoruz. Öncelikle aktif taşıma küçük olan moleküllerin, buradaki yazdığımız detaylar çok önemli. Lütfen sizler de not alınız. Küçük olan moleküllerin az olduğu ortamdan çok olduğu ortama ATP harcayarak geçişidir. Yani ne demek istiyorum? Küçük moleküller kimlerdir? Örneğin glikoz, amino asit, yağlar, yağların yapı taşları, vitaminler ve mineraller. Bunun gibi küçük olan moleküllerin arkadaşlar az olduğu ortamdan, yani az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama ATP harcayarak geçişidir. Ve bu geçişler gerçekleşirken bir hücrede şemada da gördüğümüz gibi hem taşıyıcı proteinler kullanılmaktadır hem de aynı zamanda enzimler kullanılmaktadır. Bu şekli inceleyecek olursak şimdi ne görüyoruz? Doku sıvısı, hücre zarı ve sitoplazma. Bir M molekülü, küçük bir molekül glikoz olsun. Bu molekül taşıyıcı proteinler yardımıyla hücre zarına geliyor ve hücre zarında taşıyıcı proteinlerle bağlanarak burada MT olarak gördüğünüz M molekülünün taşıyıcı proteinlerle enzimler yardımıyla bağlandığının göstergesidir. Hücre zarından içeriye giriyor ve yine farklı bir enzim yardımıyla artık bu M molekülü ATP harcayarak sitoplazmanın içerisine geçmiş oluyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. Aktif taşıma kesinlikle enzimler vardır, taşıyıcı proteinler vardır, küçük moleküller taşınır ve yön her zaman az yoğundan çok yoğunluklu olduğu bölgeye geçiştir. ÖSYM aktif taşımayı, endositozu ve egzositozu her sene sormakta arkadaşlar. Bu yüzden bu söylediğim özelliklere lütfen dikkat edelim. Bir soru ile devam edecek olursak, bulunduğu ortamdan aktif taşıma ile madde alabilen bir hücrede metabolik olaylarından hangilerinin gerçekleştiği kesindir. Şimdi aktif taşıma ile madde alabiliyorsa bir hücre, bu hücre canlıdır. Peki ben bunu nereden anladım? Arkadaşlar aktif taşımada ne oluyordu? ATP harcanıyordu. Dolayısıyla eğer ki bir mekanizma ATP harcıyorsa o zaman bu canlı olduğunun göstergesidir. Peki bunlara bakacak olursak glikozdan pürüvik asit meydana gelir mi? Arkadaşlar ilerleyen konularımızda göreceğiz. Glikoz pürüvik asite dönüyorsa eğer bu solunumun başlangıcıdır. Ve evet burada bir ATP kullanımı mevcuttur. DNA'dan mRNA sentezi. Şimdi ben ne yapıyorum? Sentez yapıyorum. Bir sentez yapılırken her zaman ne demiştik? ATP kullanılırdı. Evet bu da kesindir. NADP'ye hidrojen bağlanıyor. NADP dediğimiz bir enzimdir arkadaşlar. NAD artı enzimine fosfat bağlanmıştır ve NADP molekülü oluşmuştur. Bunun yanına hidrojen geliyor ve NADPH oluşuyor arkadaşlar. Yine evet solunumda gerçekleşen bir olaydır. Fakat bu kesinlikle canlı hücrede gerçekleştiğinin kanıtı değildir.
DNA'dan yine DNA olması. Şimdi bu ne demektir? Bu replikasyon demektir arkadaşlar. Ve DNA kendini replike ederken ATP harcamaktadır. Bu yüzden de evet bu hücre canlıdır. Cevabımız Denizli. Hayvansal bir hücrenin hücre içi ve hücre dışındaki amino asit derişimleri grafikte belirtilmiştir. Grafiğe göre hücre kaç numaralı ortamda ATP harcamadan amino asit alabilir? Şimdi diyelim ki sınavdasınız ve kafanız çok yorgun. İşte bu noktada arkadaşlar şekil çizmenizi öneririm size. Mesela birinci önerme için ne demiş? Şöyle basitten bir hücre çizecek olursam bu kısımda hücre dışı olsun. Ne demiş? Hücre dışındaki amino asit derişimi %5. Hücre dışı burası %5 olarak çizdim. Hücre içindeki amino asit derişimi nedir? %5 demiş şekilde. Ve buna göre baktığımda, şimdi bu bir kuraldır, kesinlikle unutmayınız. Eğer ki hücre içi ve hücre dışı yoğunluklar birbiriyle aynıysa olaylar devam edebilmesi için mutlaka ATP harcanır. Yani aktif taşıma gerçekleştirilir. Dolayısıyla bir, evet aktif taşıma gerçekleştirilir. Devam ettiğimde 2 numaralı şekile baktığımda ne demiş? Hücre dışı. Hemen yine basitçe çizelim. Bir sonrakileri çizmeden devam ederiz. Hücre dışı derişimi %10. Hücre içi derişimi ise %15. Şimdi ne olacak? Bu molekülü hücre içerisine almak isteyecek. 10'dan 15'e geçiyorsunuz. Yani nedir? Az yoğundan çok yoğun ortama geçiyorsunuz. Ve evet, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ATP harcanır. Yani aktif taşıma gerçekleşir. Üçüncüsüne bakacak olursam hücre dışı %15. Hücre içi ise %20. Yani ne olacak? 15'ten 20'ye, yani az yoğundan çok yoğuna geçecek. Evet, ATP harcanacaktır. Dördüncüye geldiğimde ise hücre dışı %20, hücre içi %25. Yine bakın 20 25'ten küçük olduğu için az yoğundan çok yoğuna geçer ve evet burada da ATP harcanır. 5'i ise çizerek söyleyelim arkadaşlar. 5'e baktığımızda hücre dışı derişimi %25. Hücre içi derişimi ise %5. Bakın ne oluyor? 25'ten 5'e geçiyor. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama küçük moleküller geçerken difüzyon veya kolaylaştırılmış difüzyon veya bu molekül bir su molekülü ise ozmoz demiştik. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken kesinlikle ATP harcanmaz. Bu yüzden cevabımız Edirne. Aktif taşımanın mekanizması kolaylaştırılmış difüzyona benzer. Hatta bu yüzden karşılaştırma sorularını test kitaplarına çok fazla miktarda görürüz arkadaşlar. Çünkü neden? Aktif taşıma da kolaylaştırılmış difüzyon da ikisi de arkadaşlar küçük molekülleri taşırlar. Ve yine ikisinde de hücre zarlarında taşıyıcı protein vardır.
Peki birbirinden farkları nedir? Aktif taşıma küçük molekülleri az yoğundan çok yoğun ortama taşırken kolaylaştırılmış difüzyon küçük molekülleri çok yoğundan az yoğuna ve ATP harcamadan taşımaktadır. Fakat aktif taşıma az yoğundan çok yoğuna molekülleri ATP harcayarak taşımaktadır. Bu bilgi önemli. Lütfen buraları not edelim arkadaşlar. Şeklimizi inceleyecek olursak, şimdi baktığımızda hücre dışı ortam burası, hücre içi ortam burası. Şurada gördüğünüz yapı ise arkadaşlar bizim hücre zarımız. Hücre zarımızın üzerinde pembe olarak gördüğünüz yapılar taşıyıcı proteinler. Bakın ne olmuş burada? Pembe moleküller yuvarlak olarak gördüğünüzler, örnek veriyorum şurada 3 tane, şurada ise 5 tane. Ne olacak? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ATP harcayarak taşıyıcı proteinler ve enzim yardımıyla geçmiş olacak ve biz buna da işte aktif taşımadır diyeceğiz. Devam edecek olursak geldik büyük moleküllerin taşınımına. Arkadaşlar ÖSYM burada çok fazla miktarda çeldirici soru olarak sormakta endositoz ve egzositozu. Özellik olarak okuduğumuzda sorunun gelişinde doğru olarak gözükebilir fakat araya küçük moleküller endositoz veya egzositozla taşınır dediği zaman bu söylediğimiz cümle kesinlikle yanlıştır. Çünkü endositozda, egzositozda ikisi de kesinlikle büyük molekülleri taşımaktadır. Ve yine ikisi de endositozda, egzositozda mutlaka ATP harcar diye söylüyoruz. Peki büyük moleküllerden kastımız nedir? Mesela proteinler, polisakkaritler, büyük olan yağlar, hormonlar, bunun gibi makromoleküller arkadaşlar hücre dışından hücre içerisine endositoz adını verdiğimiz olay yardımı ile taşınmaktadır. Ve burada biz kofulların oluşumunu görüyoruz. Hemen yanındaki şekli inceleyecek olursak. Bakın ne olmuş? Burada gördüğümüz moleküller son derece büyük ve katı moleküller. Hücre zarına geldiğinde bakın yalancı ayak görüyorsunuz. Bu mesela bir amip olabilir. Amip ne yapmış? Beslenmesi için yalancı ayaklarını besinin etrafına uzatmış. Fakat yalancı ayak ne kaynaklıdır arkadaşlar? Hücre zarı kaynaklıdır. Bu bilgi burada dursun. Peki burada ne oluyor? Amip yalancı ayaklarıyla besini içerisine alıyor. Buradan bir özellik çıkacak arkadaşlar. Bakın ne olacak? Amip yalancı ayaklarıyla besini çevrelediği zaman yuvarlak oluştuktan sonra burada bir kopma olayı meydana geliyor arkadaşlar. Ve bir artık kopan kısımdan bir koful oluşuyor. Besin kofulu veya sindirim kofulu oluşuyor arkadaşlar.
İşte hücre zarında bakın devamlı olan noktada bir kopma meydana geldiği için ne diyoruz? Yüzey alanı kesinlikle endositozda küçülmektedir. Tekrardan şuradan da bir dinleyelim. Endositoz olayında hücre zarının bir kısmı kopup koful oluşumuna katıldığı için hücrenin yüzey alanı azalmaktadır. ÖSYM bunu çok sorar. Bu bilgiye lütfen dikkat edelim. Peki endositozu yapamayan canlı var mıdır arkadaşlar? Çeperli yapısından dolayı bitki hücreleri endositozu yapamaz diye söylüyoruz. Hemen sorumuzla devam edecek olursak, yanda canlı bir hücrenin bir numara ile gösterilen şekilde bir katıyı sitoplazmasına alması ve artıklarını hücre dışına atmasına kadar geçen süreçte gerçekleştirdiği olaylar şematize edilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur dedi bize. Şimdi şekli incelediğimizde arkadaşlar hücre çeperi olmayan bir canlı türü görüyoruz. Ne yapmış? Burada yalancı ayaklar yardımıyla besini almış. Bu besinin etrafında bir koful oluşturulmuş. Şurada nokta olarak gördüğümüz kısım lizozom adını verdiğimiz sindirime ait bir organeldir. Dolayısıyla besin kofulu lizozomla birleştirdikten sonra artık bir sindirim kofulu oluşmuş ve buradaki besin yapı taşlarına ayrıldıktan sonra işlemlerden geçerek hücrenin dışına atıldığını görüyoruz. Yani hem endositoz olayı var hem de ekzositoz olayının gerçekleştiğini görebiliriz. Peki diyor ki bir numaralı olayın gerçekleşmesi sonucunda hücre yüzey alanında azalma meydana gelmiştir. Hemen bakalım bir de ne oluyor? Yalancı ayaklar yardımıyla hücre içerisine alınıyor. Yani burada büyük bir besin var ve endositoz adını verdiğimiz olay gerçekleştiriliyor. Ve biz biliyoruz ki endositoz yapan bir hücrenin hücre zarının yüzey alanı evet küçülmüştür. 3 numaralı yapı sindirim kofuludur ve hidrolitik enzimlerin katıyı parçalaması sırasında enerjiye ihtiyaç duymaktadır. Şimdi 3 evet bir sindirim kofulu. İçerisinde evet yine hidrolitik enzimler var fakat biz biliyoruz ki hidroliz olayında yani sindirim olayında arkadaşlar kesinlikle ATP harcanmamaktadır. İkinci önerme yanlıştır. Şemadaki olayları gerçekleştiren hücre lizozom organeline sahip heterotrof bir mantara ait olabilir. Şimdi arkadaşlar evet lizozom organeli var doğru fakat bir mantara ait olamaz. Neden mantara ait olamaz? Çünkü biz biliyoruz ki mantarlarda kitin yapılı, kitinden oluşan bir hücre çeperi vardır. Ve hücre çeperi yapan hücreler kesinlikle endositoz adını verdiğimiz olayı gerçekleştiremezler. Katının hücreye alınması ve artık maddelerin sitoplazma dışına atılması sırasında hücre zarında bulunan enzimler görev yapmaktadır. Evet, hem endositozda hem egzositozda arkadaşlar kesinlikle enzimler görev almaktadır. Doğru. Buna göre doğru cevabımız Bursa, yani 1 ve 4.
Endositozun alt başlığı olan fagositoz ile devam ediyorum. Şimdi şöyle direkt aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Büyük katı moleküllerin, yani ne demek istiyoruz? Demek ki fagositoz katı besinleri taşırken pinositoz büyük sıvı besinleri taşımaktadır. Hiçbir farkı yok. Yine aynı şekilde ATP'de harcanıyor. Yine aynı şekilde hücre zarının yüzey alanı da azalıyor. Sadece katı ise taşınan molekül fagositoz, sıvı ise taşınan molekül pinositozdur diye söyleyebiliyoruz. Egzositoza geldiğimizde ise aklınızda şöyle tutabilirsiniz arkadaşlar. Bakın endo Latince'de her zaman iç demektir. Egzositozda ise şurada sanki bir egzoz kelimesi görüyoruz değil mi? Egzoz gazı ne yapardı? Dışarı verirdi, öyle değil mi? Egzoz gazı dışarıya veriyor. O zaman egzositozda nedir? Büyük olan yani makromoleküllerin hücre dışına atılması olayına biz egzositoz adını veriyoruz. Tekrar söylüyorum. Büyük moleküllerin hücre dışarısına atılımına biz egzositoz deriz. Şekle bakacak olursak bakın bir kofun içerisinde büyük molekülleri görüyoruz. Mesela bu bir hormon olsun, insülin hormonu olsun. Ne oluyor? Koful hücre zarına doğru hareket ediyor. Ve burada bakın kofulun yapısı, şurada çizdiğimiz kısım biliyorsunuz ki hücre zarı kaynaklı. Hücre zarı kaynaklı olan bir madde hücre zarına geldiği zaman bir kaynaşma mevcut olacaktır. Dolayısıyla koful hücre zarı ile birleşiyor ve içerisindeki maddeyi dışarı atmış oluyor. İşte biz buna egzositoz diyoruz. Ve burada önemli bir özellik var. Bakın koful hücre zarı ile birleştiği için buradaki arkadaşlar hücre zarının alanı artacak. Yani ne diyeceğiz? Hücrenin yüzey alanı kesinlikle artmaktadır. Bu da çok çok önemli bir bilgidir. Lütfen dikkat edelim. Devam edelim. Bu tek hücreli canlının X, Y, Z moleküllerini hücreye alma yöntemleri hakkında yorumlarından hangileri yapılabilir? Yandaki grafik tek hücreli ökaryot bir canlıda 3 farklı molekül çeşidinin hücre içi ve hücre dışı yoğunluklarını göstermektedir. X molekülünün hücresel solunumda ilk sırada kullanılan monosakkarit. Şimdi burada bir duralım. X molekülü ne dedi? Hücresel solunumda kullanılan monosakkarit. Kimdi bu? Glikoz. Çünkü biz biliyoruz ki glikoz parçalanır ve solunum gerçekleşir. Y molekülünün yapısında yalnızca peptit bağı bulunduran bir polimer. Poli büyük molekül demekti. Peptit bağı bulunduruyorsa o zaman Y molekülü nedir? Proteindir. Çünkü proteinler arasında peptit bağı bulundurmaktadır.
Z molekülünün ise amfoterik özelliğe sahip bir monomer olduğunu bilinmektedir. Şimdi monomer dediğinde ben bunun Z'nin küçük bir molekül olduğunu biliyorum. Amfoterik özelliği bilmiyorsam. Fakat amfoterik özelliğe sahip bir monomer diyorsa bu kesinlikle amino asittir arkadaşlar. Buna göre bu tek hücreli canlının X, Y, Z moleküllerini hücreye alma yöntemleri hakkında hangileri yapılabilir? X molekülünün sitoplazmaya alınması sırasında hücre zarında bulunan taşıyıcı proteinler şekil değiştirir. Şimdi bakalım glikozu hücre içinde, örnek veriyorum. Kafanızda canlanmıyorsa eğer rakam koyabilirsiniz. Az miktarda %20 diyeyim. Pembe ise %70 diyelim. Ne yapacaktı? Hücreye alacaktı, öyle değil mi? Hücre dışında %70'im var. Hücre içinde %20'm var. Yani ne yapacak? Hücre dışından içine çok yoğundan az yoğun alacak. Çok yoğundan az yoğuna glikoz molekülünü alırken taşıyıcı protein kullanırsam bunun adı artık ne olur? Kolaylaştırılmış difüzyon. O zaman taşıyıcı proteinler yardımıyla evet alabilmektedir diye söylüyoruz. Y molekülünün hücreye alınması, hücre zarının bir bölümünün koparak koful oluşumuna katılması sebebiyle zarın yüzey alanında azalmaya neden olur. Hemen bakalım. Y molekülün proteinde, yani büyük bir molekül ve hücre içerisine alınmak zorunda kalacak. Bakın hücre içinde %90 gibi bir rakam, hücre dışında %20 gibi bir rakam. İşte ben bunu büyük molekülü hücre içerisine alacaksam ne yapmam gerekirdi? Endositoz yapmam gerekirdi. Endositozda hücre zarının yüzey alanı azalır. Evet, doğrudur diyoruz. Z molekülünün sitoplazmaya alınabilmesi için gerekli olan enerjiye defosforilasyondan sağlanır. Şimdi Z molekülü amino asit olduğunu düşünün. Hücre içinde %50, hücre dışında ise %50, öyle değil mi? Ne yapacaktık? Eğer ki durum %50'ye %50 ise o zaman kesinlikle enerji gereklidir. Yani ATP bu durumda evet kullanılmaktadır diye söylüyoruz. Yani sitoplazmaya alınabilmesi için gerekli olan enerji defosforilasyondan sağlanır. ATP'nin yıkımından sağlanır. Evet, doğrudur diyoruz arkadaşlar. Yalancı ayak oluşumuyla içeri alınan Z molekülü sitoplazmada bulunan Y polimerinin sentezinde kullanılır. Şimdi bakın cümle gelişine ne kadar doğru olarak gözüküyor. Şimdi Z molekülüm ne? Amino asit. Y molekülüm nedir? Protein. Evet, amino asitler proteinlerin yapı taşlarıdır. Fakat yalancı ayak oluşumuyla içeri alınan Z molekülü diyor. Şimdi Z molekülü amino asit küçük molekül. Küçük moleküller kesinlikle endositoza ve egzositoza uğrayamazlar. Direkt difüzyon veya kolaylaştırılmış difüzyonla devam ederler. Bu yüzden arkadaşlar yalancı ayak oluşumuyla dediği için yanlıştır. Cevabımız 1, 2, 3.
Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.